Ailenizin en değişik, en manyak, bir o kadar da acemi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Kemalpaşa çıkışındayız. Nereye gidiyoruz? Videonun devamında görelim. Bilet işi de tamam. Ama maalesef bir saat kadar burada bekleyeceğiz Kemalpaşa Otogar'da. Ha bu arada gezinin de ilk otostopunu çekmiş oldum az önce. Çarşıdayken bir sorayım dedim e, taksiye ne kadar tutuyor diye. Çarşı içinden otuz lira para dedi ya. Ben de o yüzden çıktım, yürüyordum. Yürürken ay otostop çektim. Otostopla da buraya kadar gelmiş olduk. otuz lira cepte kaldı.
Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her çare. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her çare. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her çare.
Git git bitmiyor. Havaalanı gibi yer yapmışlar. Migros'u bulmaya çalışıyordum, buldum. Şimdi girelim bir fiyatlara bakalım bakalım, bir de alışveriş yapalım. Şimdi başka ne alabiliriz? Buradan alacağımız bir şey yok herhalde. Nerede benim barbunyam? Barbunya plaki vardır inşallah. İnşallah barbunya vardır. Çayım kahvem var. Ondan yana sıkıntımız yok. Su alacağız. Tüpümüz var, su alacağız. Hmm. Aha buldum galiba. Tat barbunya plaki. Normal satış on dokuz lira. Şu on dokuz lira. Yani hava, havalimanı gibi dedim, harbiden havalimanı gibi. Harbiden pahalı. Pahalı yani. Harbiden havalimanı gibi mekan yapmışlar. Oyalanırken saat zaten beş oldu. Harbiden iki, iki saat önceden gelmişim. Bu arada liste şu. Abi ne kadar tuttu biliyor musunuz mu? doksan dörtten on düş. Ne yapıyor lan? Hmm.
kırk düş altmış yedi sekiz dokuz on yok. elli lira tuttu. Aynen. elli lira tuttu. elli lira tutan şeyler. Bak bu bir tane çitos, bir tane ekmek, bir buçukluk su. Ne bu? Şu makarna. Gece acıkırım diye. Ee, şurada bir vazgeçilmezimiz barbunya plaki. Bu sefer tattım. Kemalpaşa'dan geldi buraya benimle birlikte. <clears throat> Tabi o kargo ile geldi. Bunları aldım. elli lira para tuttu. Yani bir, iki, üç, dört, beş. beş parça malzemeye galiba elli lira falan vermiş oldum. Yani havalimanı gibi yapmışlar. Harbiden fiyatları da havalimanı gibi. Hiç gitmedim ama gördüğüm kadarıyla öyle. Size bir de şu bileklik muhabbetini anlatayım. Az önce izlediğiniz videodaki. Bak abi. Şunları gittim bir tane milyoncu gibi bir mağaza buldum. Bileklik satan. Tamam mı? Bak ne yazıyor? Kaç paraya? on yedi buçuk yazıyor. Bak. Odaklayacaksın mı? on yedi buçuk. Bu ne kadar? on beş. Yani üç tanesi beşer lira yapıyor. Ben gittim Kızılay'da. Çıktım bir tane üst geçidin merdivenine. Merdivende sattım bunları. Yani bu yiyecekler biraz bedavaya gelmiş gibi oldu ama yine de çok pahalı. O ayrı muhabbet. Ama artık bileklik satmaya da başladık yani. Gezgin olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyoruz. Migros'u bulduk. Şimdi de benim trenin yerini bulmaya çalışıyorum. Allah'tan iki saat önceden gelmişim de. Çok şükür buldum sonunda be. Dedim hava almaya. Bakınayım dedim sağa sola. Gideceğim treni buldum ama bir alt kattan. Aşağı gidiyoruz, bir yukarı, bir yukarı, bir aşağı. Anladığım kadarıyla en üst kat teras ve yemek bölümü. Ee, orta kat karışık, ortaya karışık. Ben de bilmiyorum, hala çözemedim hala. Çuf çuf çuf. Ben hiç anlatmaya uğraşmam bak buraya. Valla gelin kendiniz sorun öğrenin. Beynim yandı ya.
Bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır. Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars yönüne gidecek olan Doğu Ekspresi bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Burasını unutmayın. Beyaz ışığa doğru yürüyoruz. Trenin en sonuna atmışlar bizi ya. Ta altıncı vagon diyor. Dur ben şu bileti kontrol edeyim.
Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars yönüne gidecek olan Doğu Ekspresi bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Vallahi şu an biniyorum. altıncı vagon elli yedi numara. Numara elli yedi. Vallahi buldum. Ha, odayı buldum oğlum. Odayı buldum. Çok heyecanlıyım lan. Burada var ya hep video çekeceğiz. Deli gibi video çekeriz.
Evet sevgili dostlar, videonun burada sonuna geldik çünkü Doğu Ekspresi'ni sizler için ayrı bir bölüm yapmak istedim. Zaten fazla da oldu süresi, dokuz dakikaya yaklaştı. Sanırım oldu. Burada bitirmek istedim videoyu müsaadenizle. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben yaşarken çok eğleniyorum ama bunu videoya ne kadar aktarabiliyorum emin değilim. Yani acemi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Eğer daha fazlasını isterseniz beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Aynı zamanda abone olarak da bana destek olabilirsiniz.